Vlog çekiyorum.
Çekme amma oğlum.
Niye amolu?
Alarda kafama geç.
Boyun kilidini alayım mı?
Al bakalım hadi.
Alma oğlum. Hayır alma.
Hadi. Hadi al.
İstemiyorum.
Al. Hop.
Siz saldırdı orospu çocuk.
Bu pozisyonun adı ne ama? <laughs> Oğuz kaybetti, ne düşünüyorsun?
Ama ben istemedim ki.
İkinci boyun kilidini aldım bu arada. Çek çek çek.
Oo. Hop Yusuf. Beni çek. Anca anca böyle savunmasız adamlara saldırırsın.
Büyük final, büyük final. Alarda ile Zahit Nadir. Zahit. Boss fight. Boss fight başlıyor arkadaşlar.
Hayır hayır.
Harbi mi?
Gel gel.
Oo ben.
Tamam dur şunu da bırakayım.
Ya oğlum manyak.
Hadi gel. Ama ben, ben mescitte ayakkabı çıkarıyoruz mu?
Yok.
Benim çorabım.
Yırtık mı?
<laughs> Çorabım baş parmak delik.
Nerede izleyelim?
M C N benim. M C N onu.
Şunu çeksene.
Kim attı o tekmeyi?
Ben sağlık.
Bak dur.
Gel oğlum gel.
Oy oha. Kanka. Elim ayak koptu. Arka, arkadan vurdu arkadan.
Uy uy. Uy. Uy uy. Ya biz böyle sorduk.
Bunu.
Uy.
Köşeci V I P boyu.
Ama bu adam Nerede çıkalım çünkü Murat Hoca gelebilir.
Bir şey var mı?
Firar yapamayız.